pH ve pH belirteçleri deneyini yapacağız arkadaşlar. Bunun için bu deneyde ilk önce ne yapacağımızı kısaca açıklayayım. pH'i bilinen çözeltiler hazırladık. Bunlar 10 üzeri eksi 3 molar hidroklorik asit, 10 üzeri eksi 3 molar amonyak, sodyum hidroksit çözeltisi pardon. Daha sonra yine zayıf bir asit ve zayıf bir baz, borik asit ve amonyak 10 üzeri eksi 3 molar konsantrasyonda hazırladık. Bunları en son aşamada yine kullanacağız. Bu çözeltiler farklı pH'larda. Bu çözeltileri ne yapacağız? Belirli belirteçler yani indikatörlerle anlatacağız. İndikatör ne demekti? Zayıf asit ve zayıf organik bazdan elde edilen belirteçlerdi. Bu gözlemlerden yararlanarak zayıf bir asit olan borik asitte zayıf bir baz olan amonyumun ayrışma sabitlerini deneyin sonunda hesaplayacak verileri elde etmiş olacaksınız. Burada 400 mililitre kadar damıtık suyu ilk önce kaynatmamız gerektiğini, karbondioksitin çözündüğünden çok az asitik olabileceğini, bu sebepten dolayı karbondioksiti uçurarak damıtık suyu pH 5, pH 7'de hazırladığımızı söylüyor. Bunu 7 numaralı beherimizin içerisine damıtık suyu koyacağız. 9 tane beher hazırladık. Her birini numaralandırdık 3'ten 11'e kadar. Şimdi seyreltme işlemi yapacağız. 3 nolu beheri 50 mililitre 10 üzeri eksi 3 molar hidroklorik asit çözeltisinden 50 mililitre koyacağım. Bunun 50 çizgisi var zaten. Evet, 50 mililitre koydum. Daha sonra 4 nolu behere diyor ki 10 üzeri eksi 3 molar olan bu çözeltiden, yani 3 numaralı olan erlendeki çözeltiden 5 mililitre alarak şöyle yapayım. 45 mililitre de üzerine damıtık su koyarsam kaynamış sudan koyacağım üzerine de. Evet, 50 mililitreye tamamladığımda dördüncü beherime 10 üzeri eksi 4 molar hidroklorik asit koymuş olacağım. Seyreltme yapmış oluyorum yani şu an. Daha sonra 10 üzeri eksi 4 molar hazırlanan çözeltiden 5 mililitre alacağım. Böyle seri dilüsyon yapmış olacağız arkadaşlar. 5 mililitre aldım. Yine tekrar kaynamış sudan 50 mililitreye kadar seyreltiyorum. 10 üzeri eksi 5 molar olmuş oldu 5. erlendeki çözeltimizin konsantrasyonu. Daha sonra buradan yine 5 mililitre alarak bu işlemi arkadaşlar 6. erlene kadar, yani bu bizim 6. erlenimiz, 6. erlene kadar yapmış olduk. Evet, seyreltmeyi yaptık 6. erlene. 7. erlene de arkadaşlar direkt kaynatılmış sudan koyduk. pH 7 oldu buradaki.